Herkese merhabalar arkadaşlar. Prenses T V kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte önümde gördüğünüz gibi soğuk kahve yapacağız arkadaşlar. Soğuk kahve yapmamız için bütün malzemeleri buraya hazırladım arkadaşlar. Şimdi ben malzemelerimizi hemen kat, katalım arkadaşlar. Bu arada bu açık, bunun pipetin ağzı yere değmesin. Yoksa boğazım şişer arkadaşlar. Çünkü zaten hastayım bu arada. Soğuk kahve yapıyorum bir de. Olacak iş mi arkadaşlar? Aslında bunlar çok katmayın, çok acı oluyor. Az katın, acı oluyor çünkü. Arkadaşlar, arkadaşlar tam ölçü kıvamın şeyini söyleyemeyeceğim. Ben ne yaptım arkadaşlar? Buna koyacaktım, ben buna koyacaktım. Şimdi bunu çıkartıyoruz geri. Aşağı buna koyacağımız için. Arkadaşlar ben size bunu bu videomda göstermiştim. Arkadaşlar çalkacağım için <laughs> sulukta yapıyoruz arkadaşlar. Çalkalayacağım için. O yüzden hızlı hızlı koymam lazım. Çıkıyor yahu. Heh. Koydum. Aşağı suyumuzu ekliyorum. Azıcık ekleyeceğiz ilk önce. Şimdi katıyoruz, çalkalıyoruz arkadaşlar. Bunun burada bir tane şey apartı var arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar burada bu apartı kapatıyoruz ve hiçbir şey dökülmüyor. Oo, çok güzel oluyor arkadaşlar. Bunu çıkartacağım. Arkadaşlar ben hemen bunu hazırlayıp göstereceğim size. Evet arkadaşlar çalkalayıp geldim ama birazcık daha çalkalayayım. Köpüğe bakar mısınız? Bu gördüğünüz hepsi köpük arkadaşlar. Bir saattir, yarım saattir karıştırıyorum arkadaşlar. Bayağı köpük oldu. Galiba sıkı da yapacağım arkadaşlar. İç halini bilmem ama sıkı da yaparım şimdi. Hemen buzumuzu alıp geliyorum. Ama suyumuzu şey takacağım. Ayşe burayı açsam eğer bu pipetten böyle fışkıracaktı. Çünkü ben bir kere bu e, şeyi aldığımda yapmıştım, fışkırmıştı. İnşallah bunu takabilirim. Ayşe bunu nasıl takılıyor ya? Bu sulu bunun aynısından olanlar yorumlara yazmayı unutmasınlar. Hayır olmuyor. Eyvah eyvah. Annem beni kızacak ağzıma.
Arkadaşlar siz Sıdıka'yı mı daha çok seviyorsunuz, beni mi? Bu arada arkadaşlar siz, e, ben bu içerikleri çekiyorum. Siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çektim. Çöp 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 çöp. Bu kadar köpük yeter. Şimdi arkadaşlar buzu getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, ben malzemelerimi alıp geldim. Şimdi bardağımızı önüne alıyoruz. Ben bunlardan nasıl alacağım? Su düştü. Arkadaşlar ben iki tane koyacağım çünkü boğazım ağrıyor. Sütümüzü koyuyoruz. Şu dolapta daha süt olduğu için sıkıyı da yapacak yani. Ben Allah bismillah. Ya da öyle açmayacağım. Aşağı burada bir tane boş bardağımız vardı. Bunun içine koyacağım ağzını bir yere batmasın. Arkadaşlar köpük şaka mı? Hayatımda ilk defa bu kadar çok köpük gördüm. Arkadaşlar ilk defa ilk defa gördüm gerçekten. Şaka değil. Şaka mı? Arkadaşlar şu görüntü şaka mı? Şimdi karıştırıyorum. Arkadaşlar çok güzel oldu. Ben karıştırıyorum. Ben de arkadaşlar ben şeker atamıyorum. Ama siz şeker atabilirsiniz. Ben şeker atamıyorum arkadaşlar. Çünkü benim şeker hastalığım var. Ama atmak isteyenler atabilir. Çok acı olacak arkadaşlar. Suyu kaldı altında çünkü. Şunu birazcık daha karıştıralım. Sıdıkayı da yapacağım arkadaşlar. O yüzden. Şu siyahlık şaka mı gerçekten? Gerçekten şaka mı? Ben o kadar çok su koymuşum ki. Arkadaşlar. Neyse şimdi onun zamanı değil. İlk önce Sıdıkayı servis edelim. Sütümüz de burada kalan sütümüzün köpüğünü koyalım. Kalan sütümüzün köpüğünü koyuyoruz.
Oh arkadaşlar benim elimde her iş geliyor ya. Şu köpükler şaka mı? Hadi arkadaşlar şu dağılma noktası peki. Çok güzel. Arkadaşlar böyle bırakıyorum. Siz göreceksiniz. Dağılacak bu böyle. Alta doğru. Malzemeler de burada kaldı. Artık bu boş arkadaşlar. Daha dolapta iki tane daha sütümüz var. Onları da e, sadakaya alacağım. Anneme de hazırlarım belki. Aa, yarından sonra okul açılıyor. Ben sınavımı ne yapacağım? İnşallah yarına kadar bitiririm. Bu buz kalıbında da kaç tane kaldı buz? Şimdi az buz kaldı arkadaşlar. Ben malzemeleri toplayıp gidiyorum. Siz onun böyle akışını izleyeceksiniz. Ben malzemeleri toplayacağım burada. Evet arkadaşlar. Soğuk kahvemizin son hali. İnanamıyorum. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Bakar mısınız? Şimdi içiyoruz. Bismillah. Şöyle Bismillah demeyi unutmuyoruz tabii ki de. Bismillah. Şaka mı? Arkadaşlar siz bunun için şeker atarsanız daha iyi olur. Arkadaşlar ben şeker atamıyorum. O yüzden bay bay. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.